Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılış mıdır nedir işte 1440 yılında Osmanlı İmparatorluğu'yla oynayacağız. Bu sefer kayıt gitmeyecek çünkü normal Age of History 2'den oynuyorum. Normalde Conquest modunda oynadığım için orada artık ikili de basmaz diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir mouse bu. İnşallah basmaz. Amin. Şimdi formlamam gereken bir şey yok. Güzel. Kendimce oynayacağım o zaman. Şöyle. Dünyada ikinciyiz şu anda. Dünyada birinci olmak için neler yapmamız gerektiğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Burada Memlük var, Bizans var. Birinci büyük ihtimal Çin Hanedanı. Evet, keşfedilmemiş. Üçüncü ise İngiltere Krallığı. Bu arkadaşımız. Bu. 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 Da Aragon, Castilla, Portekiz Krallığı bunlar var. İşte tanıtmama gerek yok aslında. Osmanlı'yla başlayacağız. Geleceğiz, oynayacağız. <clears throat> Devam edelim. Şimdi bu eyaletlerde asimilasyon işlemlerini başlatamadık. Çünkü para yok. Arnavutluk değil ben.
İstanbul Bizanslıların elindeyken. Baksanıza adamların tek toprağında 45.000 ekonomi var. Adamlar 49. yani tek bir toprakla. Ha, tek bir toprak değilmiş falan. Ama çoğu burada. Yani yarısı falan orada. Şöyle geliştir. Şanlı Osmanlı İmparatorluğu. Kim bana savaş açtı? Bu ne lan? Allah'ım tövbe yarabbim. Şunları düzeltin Allah'ını seviyorsanız. Geliyor saçma saçma devletler bana savaş ilan. Ama mouse da biraz yavaş ya. Sıkıntı o işte. %90'ın üzerinde olması benim için yeterli. Şöyle bir gidelim. Burada İstanbul. Şimdi öncelikle Atina Dükalığını ele geçirmemiz lazım. Sonrasında sen kimin masası? Nakşi Dükalığını ele geçiririz. Sonra Venedik Cumhuriyeti'ni ele geçirmeyiz. Ha. O zaman ele geçiririz. Onu da tamam böyle gideriz. Plan bu şu anlık. İlk önce tabii ki de Atina Dükalığı. Bu kadar oldu. Yeter. Ha. Haydi aldık Atina'yı. Son olarak burayı da alıyoruz. Ve Atina Dükalığını bitiriyoruz. Atina gibi çok değerli bir toprağı da elimize geçiriyoruz. Nektarlı da ele geçiriyoruz. Daha iyi oldu. Yani bizim için gayet iyi bir ilerleme. Müthiş yani. Mehmet the Conqueror'la. <laughs> Mehmet the Conqueror ne ya? Araştırma. Şöyle araştırmaya para verelim. Teknoloji açısından bakalım. Bizanslılar birinci. Adamlar tek bir toprakta birinci. 42. Bizans gayet iyi ilerlemiş.
48. Daha sıralamada bile değiliz ya. Şanlı Osmanlı sıralamada değil. Osmanlı'yı çok öveceğim. Kolonizasyon ücretine 5 yap. Geri kalanını ise araştırmaya ver. Dünyaya şöyle baktığımız zaman büyük bir savaş yok. Avusturya Dükalığı, Fransa Krallığı, İngiltere Krallığı'yla savaşıyor. Ben burada İngiltere Krallığı'nı destekleyeceğim. Yani para göndereceğim. Al para. 8000 para, ne yaparsan yap. Hadi halledersin oğlum Fransa'yı. Neyse. Şimdi o büyük savaşa hazırlıklarımızı yapalım. Atina'nın %79 şu anda. 87 olmaz. Onu da yap. Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi enlerde de ordu bas. Çünkü orduyu buraya yolla. Kıbrıs Krallığı'nı da alabilirim ya. Bu seri güzel geçecek. Hani %90 olduğuna göre burada da basabiliriz. Ve Bizans İmparatorluğu'na savaşımızı ilan ediyoruz. İstanbul'a mı daldık? Nereye daldık hiç bilmiyorum. Buraya da saldır. Benim Soltuk'a o kadar alamadık. İşte bu olmadı ama. Alsak çok iyi olur. O zaman İstanbul'a bir daha dalıyoruz. Ekonomisini yememek için o kadar orduyla dalmadım. İstanbul'u geçtikçe bitiriyoruz. Ve İstanbul'u da elimize geçirdik. Çok iyi. Ve hepsini de alabiliyoruz. Yunanistan neredeyse tamamını aldık. Adalar hariç. Nektar da bir aslında ada gibi bir şey sayılır ama. Olsun. Evet, Bizans'la savaşımızı gerçekleştir. Candaroğulları benden askeri erişim istiyor. Olmaz. Çünkü Trabzon'u ben alacağım. Git. Denizden ordu çıkar yani. Ha bu ne? Sinop'ta ne? Ne var? Ha o ne? Ha? Kale. Pardon, kale değil. Kale. Limana kale diyen Buğra Gocak. Evet.
Anadolu'yu tamamen ele geçirmek için saldırılarımız başlamıştır. Seni ilişki geliştirmem bunda öyle değil, biliyorsun değil mi? Şu ana kadar 10 eyalet fethettik. Ben aldım lan toprakları. Alo. İttifak teklif etsin. Kabul ediyorum. Şimdi Litvanya Dükalığı'yla ilişkileri geliştirelim diyeceğim de direkt ittifak olalım. Çünkü gayet güçlü bir devlet. Bu iki devletin müttefik olması bence gayet iyi oldu diyeceğim de Sırbistan ve Eflak her an bize savaş ilan edebilir. Onun dışında Memlüklerle aramız gayet iyi. Tabii ki ittifak olamıyorum. Biz de Osmanlıyız. Ama Memlük'e de ileride savaş açmamız gerekecek abi. Ondan dolayı zaten yanlış yok. Yine Merzifon'da, burada, bir de burada ordu bas. Şimdi sana da alacağım. Candaroğulları Beyliği'ne savaşımızı ilan ettik. Evet. Onları da ele geçiriyoruz. Sınırlarımız şu anda gayet güzel gözüküyor yani. Baksanıza. Şimdi Kıbrıs Krallığı'nı da ele geçirelim. Çok saldırgan oynadığımı biliyorum. Daha video 10 dakika. Güzel. Ordularımızı oradan çekelim. Evet, güzel. Öbürleri %90'larda. Yani sorun. Aynen de iki yerde çıkarayım ki zorluk çeksin. Lan! Ben bilirdim böyle olacağını. İmaret kralı. Oğlum sen beni bırak. Ama seni bırakır mıyım hiç bilmiyorum. Enflasyon çıkmıştı zaten. Ordu bastım. Ordu bas. Bas. Video süresi de bitmek üzere. Sen de buraya saldır. Eflak saldırıyor ama malum. Hiçbir şey yapamayacak. <laughs> Oğlum senin havan kime ya? Küçücük devletsin. Havan kim oğlum sen? Sen kime şekil yap? Dal şunlara.
Şu anda bir nevi kendi topraklarımı kurtardım. Ama kendi topraklarımı kurtarmam umurumda bile değil. Eflak'ı ele geçireceğim. Yüce şanlı Osmanlı geliyor. Sana diz çöktürürler. Sırbistan şey diyor. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Akkoyunlar bana savaş ilan etmiş. Barışalım. Barışmazsa Litvanya'yı çağırmam. Adamlar bana savaş ilan etmiş ya. Ben niye Litvanya'dan ne ya? Allah'ım herkes niye bana savaş ilan ediyor? Ya Rabbi. Ha işte buna Litvanya'yı çağırırım. İşte buna Litvanya'yı çağırırım. Orduya çağır. Litvanya büyük kalıyor. Neden? Çünkü Litvanya alsın toprakları. Cidden mi Litvanya? Litvanya ciddi misin? Ha? Hadi. Litvanya. Şaka yapıyor. Yani şaka şaka. Neyse videoyu bitireyim. Bugün iki video atacağım. Zevkine. Bilmiyorum. Öylesine atacağım.